Yeni biri gelmiş denildi, çok nüfuslu fakat yalnız ülkeme. Mülteci misin, iznin var mıydı, kaçak göçek mi yaşayacaktın bende? +1 yazdım tabelama zoraki, ucu kör kurşun kalemle. Kimliğin kale gibi ihtimalken himayeme, kör kurşun of, tam isabet haneme. Kimdin ki? Kimdin ki? Kimimdin ki? El mi, eş mi? Kimindin sahi? Benim mi? Düşman mısın bana, millet mi? Azat mısın yoksa esir mi? Bedevi misin burada, hadari mi? Amaç neydi, hadi ya, beni mecnun etmek mi? Hıh. Kimdin ki? Kimdim ki? Kimimdin ki? El mi, eş mi? Kimindin sahi? Benim mi? Kalıcı mısın, geçici mi? Direkt bana mısın yoksa nakil mi? Net mi kararın, heves mi? Gezdir gönlünü dile, al tabi varsa daha iyisi. Yeni biri gelmiş denildi, çok nüfuslu fakat yalnız ülkeme. Saflarım sıkıyken durmuştum oysa, sessiz gönül ibadetime. Yılın sonundayken bir aralık bulmuş gibi, ne ara, nasıl da sızdın içime. Taze bir sene var önümde ve büyüyorum derken, döndüm ergen halime. Neydin, nereden geldin, gökte miydin? Yerli yerli misin, yerli yersiz mi? Ben ne izledim, bu da ne şimdi? Molada mısın, mecalin mi yok, yorgunsun sanki. Oturup dururken diye kimler yordu seni? Neydi yerinden eden seni? Bu göç gerekli miydi? İkametin nerede? Nereye temel atacaksın bende? Konaklayacak mısın buramda, huzurdunda, kalbimde? İstikametin ne? Varış nereye? Ne kadar kat ettin yolu benle? Yolun sabit mi? Yoksa değiştirdin mi veçeni? Pusulada göstermiyor ki yönelmen gerek. Yeni biri gelmiş denildi, çok nüfuslu fakat yalnız ülkeme. Turist mi gittin yoksa turist mi geldin gönül haneme? Yoksa ben mi gurbetteyim, of bu hislerde ne? Kayboluyorum sokaklarında, mimarı benken hem de.
Yabancı mısın, yalancı mı? Tanışalım, anlat sana bir kendini. Hangi lügat bu, anlayamıyorum ki seni. Yolcu musun, hancı mı? Buluşalım, çok bekletmem seni. Dönüyor musun, gidiyor musun? Anlamıyorum ki seni. Sen yabani gezerken vatanımda, korkmadan, eli cebinde, ben bir avcı gibi göğsümde bir atımlık kurşunla dolanıp dururum çevrende. Elim tetikte, doğrultmuş vuracakken hedef aldığım yüreğine. Sekip dönmüş kurşunun, hem de aynı yerden vurmuşum kendimi yine. Vuracakken seni, vurulmuşum sana. Ah be, vurulmuşum, of vurulmuşum. Göğsümde mermiyle yaşıyorum şimdi.